Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz bir sonraki videomuza hoş geldiniz. Bugünkü grafiğimiz karşımıza dostlar Ford Otosan. Öncelikle burada söylediğimiz dostlar bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada sadece grafikte olan durumları inceliyoruz. Öncelikle aslında bu e, grafiğin, daha doğrusu bu videonun aslında konusu Froto'nun dolar bazlı önemli bir seviyede olup olmadığı. Fakat öncelikle şöyle yapalım. Öncelikle T L bazlı grafiğimize bakalım. Ardından asıl bakmamız gereken dolar bazlı grafiğimize bakalım. Öncelikle dostlar karşımızda burada Froto'nun günlük bazlı bir grafiğini görüyoruz. Öncelikle ortalamaları açtığımız zaman dostlar, ortalamaları açtığımız zaman şurada bakın E M A yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamalar vardı. E M A yüzün altına kırdı fakat burada olan E M A iki yüze gelmeden yukarı doğru güzel bir primlendi. Diğer taraftan şöyle bir durum var dostlar. Froto'da şu kısımda birinci nokta bakın dostlar, aslında şu kısımdan şöyle kaba taslak baktığımız zaman şöyle yapalım bir dakika. Aynen. Froto'yu dostlar şöyle baktığımız zaman karşımıza tek çizgi yeterli böyle güzel bir düşen bir trend var. Doğru mu? Bakın direnç bir, iki, üç, dört, beş daha gelmeden düşmüş ve en sonunda bakın şurada bir kırılım geliyor. Bu aslında buradaki olan yani şu seviye alınması gereken birinci noktaydı. Diğer bir nokta dostlar bir de Froto'da bakın tam olarak şu seviye, orası da altı yüz on lira bandı. Yani şu bantlar ortalama altı yüz on lira bantları dostlar. Geçilemeyen güçlü bir dirençti. Buranın kırılımı da dostlar bizler için alım anlamında güzel bir ikinci olarak bir seviye olarak bizler de bunu gerçekleştirebiliriz. Üçüncü olan seviye dostlar buradaki olan eski bir zirvenin yani zirve bölgesinin kırılımı. Burası da bizler için alım için güzel bir noktaydı. Ya şuradaki düşen trendde alım olacak. Yani şunu tekrardan yapalım isterseniz böyle daha iyi olacak. Ya dostlar şuranın kırılımı, yani üç tane nokta var. Bir de bakın şu nokta, yani üç nokta. Ya şu üst tarafın kırılımı, yani burada olan düşen trendin kırılımı, ya da dostlar buradaki olan direncin kırılımı veya zirvenin kırılımı, yani üç tane aslında alım için güzel bölge vardı. Diğer taraftan dostlar Froto'da şu noktaya baktığımız zaman diğer bir, yani artık hani alımlar için dördüncü bölge bakın şurada dostlar Froto'da bizlerin şöyle değil mi bir flama formasyonu var değil mi? Baktığımız zaman şöyle baktığımız zaman flama, flamanın kırılımıyla da bu da dördüncü olarak alım olarak bunu baktığımız zaman ne yapabiliriz dostlar, düşünebiliriz. Flama formasyonlarında hedefimiz bizlerin buradaki olan yükselişin derinliği kadar nedir dostlar? Bizler buranın derinliği kadar bizler bir yükseliş bekleriz. O da baktığımız zaman dostlarım bizlere Froto'nun hedefinin ortalama sekiz yüz seksen iki bandının olduğunu gösteriyor. Günlük bazı böyle grafiğimiz var. Buradaki olan flama hedefine direkt böyle keşke hani değil mi bir formasyon oluştuğu zaman formasyon hedefine böyle tak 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 hemen böyle hızlı hızlı gelmesini isteriz. Fakat öyle olmuyor biliyorsunuz. Bunun için hani biraz mesela bazen belli bir alana kadar gidiyor. Biraz geri çekime tekrardan devam ediyor. Böyle böyle ne yapacağız? Bunu tabii ki takip edeceğiz. T L bazlı baktığımız zaman grafiğimiz böyleydi. Asıl gelelim bizler için önemli olan grafiğe. Şu an dostlar karşımıza görüyorsunuz ki bizlerin e, günlük bazlı T L olarak grafiği var. Öncelikle bakın şuradan günlük olarak bu günlük olan zaman dilimini üç aylığa çeviriyoruz. üç aylığa çevirdikten sonra burada bakın buraya U S D yazarsanız, şuraya bakın U S D yazarsanız dolar bazlı grafiğe geliriz. Ardından da dostlar dolar bazlı grafiğimiz de açılsın. Ardından da bakın dostlar şuraya tıklıyoruz. Logaritmik grafiği açıyoruz. Karşımıza dostlar Froto'nun üç aylık logaritmik dolar bazlı grafiğini görüyoruz. Öncelikle dostlar şunu şuradan söylemek isterim başlamadan önce. Burada Froto'ya baktığımız zaman dostlar otuz dokuz dolar otuz sekiz sent gözüküyor. E bazen bu dolar bazlı grafikler dostlar fiyatlamaları hani bizlere böyle yanlış gösterilebiliyor. Haberiniz olsun. Mesela şu an dediğimiz gibi karşımızda Froto'nun şu an neredeyse kırk dolara yakın bir civarda olduğunu bizler görüyoruz. Fakat şu an Froto'yu dostlar T L bazlı baktığımız zaman yedi yüz altmış bir lira. Bizler yedi yüz altmış biri dostlarım hemen şöyle yapalım. Bizler yedi yüz altmış bir bölü e, yedi yüz altmış bir bölü şu an dolara bakalım. Dolar hemen ne kadarmış? Çünkü o grafikte bir hata var dostlar. Dolar şu an yirmi altı liradan düz hesap edelim. yedi yüz altmış bir bölü yirmi altı yaptığımız zaman Froto'nun şu an aslında yirmi dokuz nokta yirmi altı yani otuz dolar bantlarında olması gerekirken burada otuz dokuz dolar gözüküyor. Hani böyle bir fiyat oynaklığı var. Normalde hani bu mesela ben gün içinde açtığım zaman otuz dolarda bir anda sonra otuz dokuz oldu. Yani belki sistemde bir sıkıntı vardır. Hani onu baştan söyleyeyim. Şimdi bizler grafiğimize gelelim dostlar. Grafiğe baktığımız zaman dostlarım şu kısımdan tam olarak şöyle baktığımız zaman dostlar bizlerin çok güzel bir yirmi yıllık bakın şu nokta yani fiyatın bakın tam olarak şu bölgeye bakın sıfır sıfır yazıyor. Yani iki bin yılı. iki bin yılından iki bin yirmi üç, yirmi üç yıllık bir trend. Aynı şekilde bakın dostlar şu noktadan bakın tam olarak şöyle baktığımız zaman mükemmel bir yani yirmi üç yıllık bir bizler ne yapıyoruz? Bir trendin olduğunu görüyoruz. Bakın şu noktalar çok güzel bir direnç değil mi? Bakın direnç, destek, direnç, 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 destek, direnç devam etmiş. Gelmeden destek, direnç, direnç ve direnç. Şimdi bu kısma baktığımız zaman dostlar bir de bizlerin bir dalga hareketini göreceksiniz. Bakın buradan alıyoruz. Bakın buradan ilk öncelikle bakın şöyle ee, bakalım. <clears throat> Bir dakika. Şunları sıfırlayalım. Bizler bakalım. Bakın şuradan şuraya bir bir. Değil mi? iki, üç, dört, beş. Baktığımız zaman böyle bir karşımızda bizlerin şöyle bakın dalga olarak birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga, beşinci dalga. Bir de bas dostlar artık hani en sonda ne olmuş? Şuradan şuraya nokta bakın tekrardan bir dalga hareketi daha gelmiş. Yani fiyatlama baktığımız zaman dostlar hep bir böyle karşımıza bizlerin dalgalar olarak hareket ettiğini bizler görüyoruz. Şuradan şuraya doğru baktığımız zaman değil mi? Yukarıdan buraya bakın birinci dalga, iki, üç, dört, beş, tekrardan bakın şu kısım altı. Yani fiyat belli bir dikdörtgen aralığında dostlar destek ve direnç arasında dalgalar halinde devam etmiş. Baktığımız zaman karşımızda şöyle bir grafik var. Ama son olarak şunu şöyle kaldırdığımız zaman dostlarım bizlerin şöyle baktığımız zaman kabataslak fiyatlamanın yirmi üç yıllık bir trendi görüyoruz. yirmi üç yıllık bir trendin kırılımında olduğunu görüyoruz. Ve bakalım dediğimiz gibi hani burada sabah bu otuz dolarda bir anda otuz dokuz dolar oldu. Nedenini hani onu bilmiyorum. Fakat hem T L bazlı grafiğinde hem de dolar bazlı grafiğinde çok güzel seviyelerde olduğunu bizler görüyoruz. Güzel bakın bir direnç bölgesi. Kırılım tabi bu aslında şu seviyelerde olması lazım. Dediğimiz gibi sistemsel belki bir sıkıntı vardır ama buradaki olan, şuradaki olan bu dalgalanma hareketleri gerçekten baktığımız zaman bizler için güzel olduğunu görüyoruz. Hatta bakın bunu şöyle yaparız. Dosya konumunu bakın. Şu kısımdan değil mi? Baktığımız zaman bakın şurada şöyle çok güzel bir dalga hareketi içerisinde olduğunu bizler ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu videoda söyleyeceklerimiz bu kadardı dostlar. Aklınıza takılan soruları veya yorumlarınız varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Dediğimiz gibi bunlar böyle bir tavsiye anlamında durumlar değil. Sadece olan grafiği inceliyoruz. Bugünlük bizden bu kadardı. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz seviliyorsunuz diyelim.